Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parkur Günlükleri serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. İkinci videomuzda lastik istasyonunu, doğrularını, hatalarını, tekniklerini, cezalarını hep birlikte inceleyeceğiz. Lastik istasyonunda erkekler 8, kadın adaylarımız ise 6 lastiğin içerisinden geçmektedirler. Lastik istasyonumuzda iki önemli teknik vardır. Birincisi, her bir lastiğe basarken parmak ucunda basmamız gerekiyor. Yani geldiğimizde gördüğünüz gibi yuvarlağın içerisine tam ortasına, tam merkezi olacak şekilde ortasına basarsanız parmak ucunda hatasız bir şekilde geçiş sağlayabilirsiniz. İkinci tekniğimiz ise dizlerimizi karnımıza doğru çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani geldiğimiz zaman özellikle iç kısma girdiğinizde mutlaka dizlerimizi yukarı doğru çekiyoruz. Koşu pozisyonunda arkaya doğru atarsak ayaklarımızı arkadaki lastiğin arka kısmına takılma olasılığı oldukça kuvvetli ve hata yapma olasılığınız oldukça yüksek. O yüzden mutlaka dizlerimi karnıma doğru çekmem gerekiyor. Lastik istasyonumuzda bir tane cezamız vardır arkadaşlar. O da lastiğe basmazsanız, yani içerisi kısmındaki içeri tarafa basmazsanız veyahut da yan taraflara basarsanız bu şekilde ikişer saniye süre cezası yersiniz. Örneğin geliyoruz, bastıktan sonra iki tanesini gördüğünüz gibi es geçtim. İki tanesine basmadığınız için her bir lastik için ikişer saniye süre cezası hanenize yazılır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte lastik istasyonunu inceledik. Lastik istasyonunun doğrularını, yanlışlarını, tekniklerini, cezalarını beraber inceledik. Kafanıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından bize belirtin. Elimizden geldiğince doğru cevaplamaya çalışalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Aferin, aferin, aferin. Bravo, bravo, bravo Anıl. Ayaklarını çok açıyorsun arasını. Biraz daha kıs.